Artvin'e kadar bütün rotayı belirlemedik hiçbir şekilde.
Bu arkadaşla bir turlayalım Mustafa. Takıldı peşime, abi beni de götür, beni de götür diye.
Kamp alanımızı belirledik. Bu gece dinleneceğiz. Yarın Samsun'a doğru sürmeye devam edeceğiz. Hadi gidelim bakalım.
19.121 kilometredeyim şu anda. Tur başlangıcı 19.121 olarak kaydedelim. Çok güzel bir tur olmasını bekliyorum. Size de iyi seyirler diliyorum yani.
Benzin almayacağım.
Ha?
Ben benzin almayacağım.
Kaç kilometre? Gel senin dolu ya.
Kanka 112 kilometre kaldı, beni her türlü götürür.
<clears throat> Tamam, iki servis alalım sonra ben yine alacağım zaten mecburi.
Tamam.
Yakıtımızı aldık. 19.125 kilometrede fullledik. Yolumuza devam. Hava kararmak üzere. Nerede kamp yapacağız onu bile bilmiyoruz. Planlama yapmadık. Neden planlama yapmadık? Her zaman planlama yaptığımızın aksine bir şeyler oldu. Planımızı şöyle yaptık yani. Hani gidişatı şöyle yapalım dedik. Bir kamp alanı bulalım. Kampımızı yapalım. Sonra ertesi günü ertesi kampa kadar olan rotayı çizeceğiz. Devam edeceğiz. Yorulduğumuz yerde de bitireceğiz. Kamp yapacağız. Dinleneceğiz. Ertesi gün tekrar yolumuza devam edeceğiz. Böyle planlıyoruz. Bakalım yani istediğimiz gibi giderse. Şu anlık böyle hani buradan Artvin'e kadar bütün rotayı belirlemedik hiçbir şekilde. Onu anlık karar vereceğiz. O anki ruh halimize göre, yorgunluk durumumuza göre dinlenmeye çekileceğiz diyelim yani.
Bu arkadaşla bir turlayalım Mustafa. Takıldı peşime, abi beni de götür, beni de götür diye. Lan oğlum o motor gelemez dedim. Dio zor gidiyor, PCX nasıl gelsin falan dedim böyle. Ya gelir dedi, ben çok gittim dedi uzun yola dedi. İyi tamam dedim, hadi gel dedim, bak beni geçiyor. Acıktık. Şuraya girip bir yemek yememiz lazım. Bir oturalım bir yemek yiyelim. O arada da kamp yapacağımız yeri belirleyelim.
Tamam, oturalım, şu motorları bırakalım da. Şöyle yan koy işte ya. Yemeğimizi yedik, enerjimizi tazeledik. Şimdi de kamp alanımızı belirledik. Oraya doğru yola çıkacağız. Bu gece dinleneceğiz. Ondan sonra yarın Samsun'a doğru sürmeye devam edeceğiz. Hadi gidelim bakalım. Şimdi şöyle can sıkıcı bir durum var. Benim arka lastikte büyük ihtimalle bir problem var. Arka lastiğin balans ayarında bir problem var. Buna baktırmamız gerekiyor. Tabii gecenin bu saatinde baktıramayacağımız için. Yani yüksek hızlarda bir problem yok ama düşük hızlarda biraz böyle yalpalıyor gibi. Bu da beni rahatsız ediyor. Açıkçası biraz tedirgin ediyor. Çünkü uzun bir yol gideceğiz. Neredeyse önümüzde 1000-1500 kilometrelik bir rota var. Ondan dolayı yarın sabah ilk işimiz bir yerde baktırmak olacak.
Yani Samsun'a kadar götürür beni ama gidişi dönüşü var bunun. Ondan dolayı şey yapmam lazım, önlemini almam lazım. En azından bir Honda servisi bakması daha doğru olur. Zaten Samsun'da da motorun kilometre bakımı gelecek. Yağ bakımı geliyor. Yağ bakımını yaptırmam gerekiyor. Büyük ihtimalle de Samsun'da bakımını yaptıracağız. O arada da bu problemi aradan çıkaracağız. Zaten sabah erken saatte kalkıp günün ilk ışıklarıyla beraber kamp alanından çıkış yapıp Samsun'a doğru süreceğiz. Şu anda Mustafa'yla keyifli bir sürüş eşliğinde yolumuza devam ediyoruz. Kendisine de teşekkür ediyorum. Bir turlayalım Mustafa. Bu yolda beni yalnız bırakmadığı için. Bir senedir bunu planlıyorduk aslında. Bugüne kısmet oldu. İnşallah her şey istediğimiz gibi olur. Bakalım.
Oh. <laughs> Tamam, bravo. 75 lira. Haşırt. <laughs> İki diş yakıtım kaldı. En son aldığım yerden sonra iki diş. Yalnız yakıt almam gerekiyor. Garanti almak lazım.
Bıraktım.
Tamam masam şey şaka.
Doldurabilirsin.
Tamamdır. Pompacı da olmadık demeyiz artık.
Doldur bakalım benzinini seyyarkampci.
Lan nasıl içiyor?
Aynen.
<laughs>
Sen ne güzel pompalıyorsun ya.
Hepsini döktüm sağa sola.
<laughs> Litre yarım litre dışarı atmış zaten ha.
Yarım litreyi oraya döktüm zaten. <laughs> Lan abi. 244 kilometrede tekrar fullledik. 145 liraya. Hadi abi, hadi abi. Merhabalar.
Merhabalar.
Yolculuk nereye?
Nereye istersen?
Ben de gelebilir miyim?
Nereye olsun istersen?
Bu küçük motorla ben de gelebilir miyim?
Gelebilirsin canım.
Uzun yola çıkabilir miyim ben de?
Çıkabilirsin.
Herkese günaydın. Dün gece dediğim gibi işte Düzce taraflarında, Akçakoca taraflarında bir kamp alanı bulduk. Gece buraya vardık. Şimdi saat sabah 8.30. Uyandık, toparlanacağız. Yani bundan sonraki rotamız da büyük ihtimalle Zonguldak üzerinden Kastamonu, Kastamonu'dan da Samsun'a kadar sürmeyi planlıyoruz. Bugün 650 kilometreyi hiç durmadan gideceğiz. Ne yapacağız?
Hı.
Nereye kadar gidiyoruz?
Samsun.
Samsun'a kadar durmak yok mu?
Yok.
Durmak yok diyoruz ama dur bakalım.
Haydi. Yolumuza devam edelim.
Abi görüşmek üzere. Teşekkür ederiz her şey için.
Kapısana.
Eyvallah. Bugünlük dinlendik ve iyi dinlendik. Biz bu kadar iyi dinlenebileceğimizi düşünmüyorduk ve çok minimal malzemeyle yani. Altta bir mat ve bir uyku tulumuyla çok rahat, çok güzel bir şekilde dinlendik. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Buradan Samsun'a kadar durmadan devam etmeyi düşünüyoruz. İşletmede konaklayan müşterilerden biri bize bir tavsiyede bulundu. Sinop'a kesinlikle uğrayın dedi. Bir bakalım, belki Sinop'a uğrarız. Şu anda turumuzun ikinci günü. Dün pazartesi günü yola çıktık. Bugün salı, saat sabah 11.33. 11.33'te kamp alanından çıktık. Saat kaçta Samsun'a varacağız bir bakalım. Zaten şu motorlar üstünde çok büyük konforlar beklemiyoruz. Ondan dolayı arada dinlenmemiz gerekecek. Gidiyoruz bakalım. Yollar şu anlık temiz. Yollar şu anlık şu motorlar için ideal yollar. Birazdan yakıt alabilirim. Şöyle bir 60-70 kilometre sonra ve 19.400'de falan büyük ihtimalle yakıt alacağım. Daha erken veya daha geç olursa bilmiyorum. Ya yol üstü denk geleceğimiz benzin istasyonuna göre değişir. Çünkü iki diş kala ben kesinlikle bir yakıt alıyorum. Yakıt deposu çok küçük olduğu için Honda Dio'nun, ondan dolayı biraz böyle erken almak durumunda kalıyorum. Çok riske atmaya gerek duymuyorum. Önümdeki arkadaşta PCX var. PCX 125. Ya motor gücü benimkinden biraz daha fazla olduğu için rampaları biraz daha düzgün bir şekilde çıkabiliyor. Yani onun haricinde şu anlık turumuz çok çok güzel gidiyor. İstediğimiz gibi gidiyor. Bakalım yani bir aksilik çıkmazsa sağ salim düzgün bir şekilde gidip geleceğiz.
Bakın mesela şurada dik rampalarda hız 50'ye kadar düşüyor. İşte bazen böyle tırmanışlı yollarda 50'ye 60'a kadar düşebiliyorsunuz. Onun haricinde ortalama 90-95 kilometre ortalamayla gidebiliyorsunuz. Yani totale vurduğunuz zaman ortalama 70-70 saatte 70-75 kilometre gidecek şekilde Honda Dio ile seyahate çıkabilirsiniz diyebilirim yani. Bunu göz önünde bulundurarak uzun yollara çıkın bu tarz motorlarla. Bu tarz motorlarla yola çıkılır. Bu tarz motorlarla uzun yollara çıkılır. Yalnız şöyle bir durum var. İnsanlar bunları bilmeden ya tamam motordur giderim nasıl yavaş yavaş giderim deyip motorun üstüne motorun titreşimini hesaba katmadan, motorun rampalarda ne kadar güç kaybettiğini hesaba katmadan ve motorun konforunu, duruş pozisyonunu hesaba katmadan yola çıkıyorlar. Ve ondan sonra çıkıp ya küçük cc motorla yola çıkılmazmış, çok yoruldum. Yavaştan yavaş ne dibine kadar giriyorsun dangalak. Şuna bak ya. Yani insanlar bunu hesaba katmadan yola çıkıyor ve dönüşte de eşine, dostuna, çevresine ya küçük motorla yola çıkılmaz. İşte beni çok yordu. Çok rahatsızdım, çok rahatsızlandım. İşte yok yokuşlarda çok bayıldı falan filan deyip insanların heveslerini kaçırıyorlar. Hevesiniz kaçmasın bu tarz şeylerden. Kendinize güveniyorsanız, motorunuzun da kalitesine ve bakımlarına güveniyorsanız, sorunsuz bir şekilde yol gidebileceğine güveniyorsanız o zaman yola gidebilirsiniz diyelim. Nasıl gidiyor?
İyi, sen nasıl gidiyor? Oğlum sen niye geride kalıyorsun o kadar?
İyi misin? Ha?
Niye o kadar geride kalıyorsun?
Basmıyor. Tamam gel değiştirelim motorları. Basar diyor. Diyor basar da her yerde basmaz. <laughs>
Bakın böyle uzun süre bunların arkasında kalmak biraz sıkıntı yaratabiliyor. Bundan gelme üstüne. <laughs> Ulan arkanızda dursak rüzgarınız dengemizi bozuyor. Yanınıza geçsek görmüyorsunuz. Kamyoncu abilerime buradan selam da işte arada bizi görün be.
Kanka ben bir yakıt alayım. Boşta pompa yok mu ya? Abi ben niye gittiğim her yerde yakıtımı kendim doldurmak zorunda kalıyorum ya? <laughs>
Kardeşim demek ki sende böyle bir pompacı görüntüsü var.
Bende bir pompacı havası var ya.
Evet, sende bir pompacı havası var demek ki. Her gittiğin yerde eline veriyorlar pompayı.
Hiç sakın.
Koyacağım.
Sakın. Ben sana söylüyorum.
Lan taşa. <laughs> Lan ne yaptın lan?
Yine taştı. Demek ki benden pompacı olmazmış.
Ne oldu adam? Sağ sola sağ sola fışkırt, sağ sola. Sağ sola fışkırtsana mı? Allah yarabbim ya. Adam abi yer bu benzin doldurdu bu şeyde benzinci de yarım litrede dışarı koyuyor.
Şuna da binelim. Hadi gidelim hadi.
Bunu bir geçeyim diyeceğim de dur bakalım. Hızım kaç? 100. Dur bakalım geçebiliyor muyuz? Abi yavaşla. Yavaşla. Vallahi arkamdan araba vardır. Bir dur yavaş yavaş. Üstüne mi çıkacağım?
Bakın az önce gördüğünüz gibi işte. Yani ağır vasıta sollarken ben arkamdaki o dengesizin bu kadar beni sıkıştırabileceğini tahmin etmiyorum. Çünkü çok uzağımdaydı. Ben sollamaya çıktım. Tabii ben 100'ün üstüne, 105'in üstüne çıkamadığım için 102, 103'ün üstüne çıkamadım yani. Gidemediğimi gördüğü halde hala üstüme üstüme geliyor mesela. Düşük cc motosikletlerle yola çıkıyorsanız buna da dikkat ederseniz daha iyi olur. Daha sağlıklı bir yolculuk yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani az önceki durum bir istisnaydı aslında. Arkamdan gelen sürücü eğer bilinçsiz biri olmasaydı bu hareketi yapmazdı zaten. Ben ki mesela sollamaya geçen araba bakıyorum uzun süre sol şeritte kalıyor. Bunu bilerek yapmıyor yani. Belli ki gidemiyor. Ya uzaklaş, yavaşlasın, ağır vasıtanın arkasına geç ya da sıkıştırma, sollamasını bitirene kadar müsaade et. Yani gerçekten çok büyük saygısızlık yani. Hani büyük bir motor olsam şu düşünceye kapılmış olabilir diyeceğim. Hani büyük motor ve bilerek gitmiyor. Büyük cc motor ve bilerek gitmiyor diye düşünebilirim bir sürücü olarak ama ya şu küçücük motor, el kadar motor küçücük yani. Şunu görüyorsun ya, bu motorun gidemeyeceğini anlaman lazım. Bunu anlamaman için geri zekalı olman lazım yani. Ne?
Yiyelim mi yemek?
Yiyelim. Olur.
Evet, yemek molamızı verdik. Yemeğimizi de yediğimize göre çıkalım, yolumuza devam edelim. Şu anda Karabük'teyiz. Samsun'a doğru devam ediyoruz. Yol üzeri bir problemimiz çıkmazsa akşam üzeri Samsun'a varmış oluruz.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't
Oo Mustafa, geçiyorsun. PCX'e yapıştırıyorsun. Bak ben geçemiyorum. 90'ın üstüne çıkamıyorum. Ayıp değil mi? Ama böyle güzel virajlı yollarda motosiklet sürmek bile insana ayrı bir zevk, ayrı bir huzur veriyor diyelim. E tabi şu ufaklığa da güvenebilmek daha başka bir şey. <laughs> Herkes güvenmez buna tabi.
Gaz mı alacaksın? Ne yapacaksın? Gaz mı alacaksın? <laughs> Oo. Dio'nun karnı acıktı. Yakıtımızı aldık. Durmuşken de bir şeyler içelim dedik. Soğuk bir şeyler içtik biraz. Hava malum 30 derecenin üstünde şu anda. Bir şeyler içelim dedik. Şimdi yola çıkacağız. Yolumuza devam edelim. Yalnız benim lastikteki problem hala devam ediyor. Lastikte ufak bir şişlik var. Beni ne kadar götürür bilmiyorum da inşallah başımıza bir iş gelmez.
This life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
Evet. Yol üstü bir Tosya merkeze uğradık. Merkeze bir girelim. Burası yolumuzu en az saptıran yerdi. Direkt merkeze girdik. Bir alışveriş yapacağız biraz. Birkaç bir şey almamız gerekiyor. Yol üstü işte Samsun'a kadar biraz yolumuz var. Biraz da yorulmaya başladık aslında. Bir alışveriş yapacağız. Yol üstü uygun bir yer bulursak orada biraz oturup sandalyeleri açıp biraz dinlenmeye geçmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Tosya'nın saat kulesini de gördün. İyisin hadi. Hadi bu anıyı unutmazsın. Bu hatırayı unutmazsın artık.
Aynen.
<laughs>
Benzin mi?
Arıza aşı.
Hadi hadi canım.